Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın yirmi beşinci bölüm kamera arkasından yepyeni kareler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkes dizimizin reyting düşmesiyle tabii ki bir hayli üzgün. Bakalım ilerleyen bölümlerde senaryo düzeltilecek mi ve dizimizin reytingleri yükselecek mi? Tabii ben de bu zamana kadar sizlerle yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam edeceğim. Başrollerini Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in paylaştığı Yalı Çapkını çekimlerini hızla devam ettiriyor. Bakalım yirmi beşinci bölümde Seyran ve Ferit boşanacak mı? Tabii tüm haber ve detaylardan anında sizleri haberdar edeceğim. Şimdilikse benden bu kadar. Hoşça kalın.